Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. altı yüz yirmi dolar kazanmak için Ever Legion görevini sıfırdan tekrar başladım. Oyuna dün başladım ve, e, bu daha önceki videolarda birçok güzel dönüşler aldık. Ama daha önce oyun kültürü olmayan arkadaşlar zorlandılar. Çünkü adam nereden bilsin event nedir, ne bileyim item nedir. Yani böyle şey, bilgileri olmadığı için bitiremeyenler oldu. Bu şekilde dönüşler de aldık. Bunun için size gün ve gün bugün bunu yapıyoruz, bugün bunu yapıyoruz diye videolar atacağım. Ben dün yükledim oyunu. Bugün ikinci gündeyim. Şuradan bir gün önce ödememizi aldık. Şimdi arkadaşlar bu oyunu daha önce hiç oynamadıysanız açıklama kısmına bıraktığım referans linki üzerinden siteye üyelik açtıktan sonra görevi alıp başlıyorsunuz. Eğer bu oyunu oynadıysanız telefonunuzda, telefonunuza format atıp sıfırdan başlamanız gerekiyor. Ya da başka bir telefonda oynayarak görevi bitirmeniz gerekmekte. Şimdi üyeliğinizi açtınız diyelim ki. Şuradan bir görevi görüntüleyelim. Mevcut değil diyor çünkü ben görevi aldım. Ee, buradan kazanın kısmına basıyoruz. Görevler geliyor. Bu arada yılbaşı etkinliği var. Bunu da şimdi deneyeceğim. Önce şu görevi göstereyim size. Yani siteye üyelik açtıktan sonra arkadaşlar oyunlar bu şekilde ekranda dizili. Bu sefer Torox'tan alıyoruz. Çünkü Torox altı yüz yirmi dolar veriyor. Ayet üç yüz yirmi dolar veriyordu. Burada görevim yok çünkü ben görevi aldım. Sizinki diğer bölümde olacak. Programda diyor. Evet, görevi almışız. Burada işte bölümler geçtikçe görevlerimiz tamam. En son onuncu ödülü aldık. onuncu bölüm. Clear Chapter on. Tamam, complete diyor. Evet, on dörde gidiyoruz. yedi gün içinde diyor. on beş, yedi gün, yirmi, on dört gün. Bunu zaten ben bir haftada bitiririm diye düşünüyorum. Sizler de aynı şekilde gün ve gün attığım videoları takip ederek çok seri bir şekilde ve masrafsız bir şekilde görevi bitireceksiniz. Burada dikkatini çeken bir tane görev var. Diyor ki Purchase, satın almak, Growth Pack yedi days. Yani üyelik açtıktan yedi gün içinde bu paketi alın diyor. dokuz nokta doksan dolarlık bir paket ama dönüşü mü muhteşem. Bunun karşısında altı dolar, yani üç dolar bir zararın oluyor. Şimdi paketi de göstereceğim size ne işe yaradığını. Oyuna yani görevi buraya bastıktan sonra sizi Play Store'a atıyor. Play Store'dan oyunu indirdikten sonra buradan zaten takip edebiliyorsunuz benim demin gösterdiğim gibi. Şimdi arkadaşlar oyuna geçelim.
Oyun daha önce bilmiyorsanız basit bir oyun. Oyunun sesi açıkmış, kapattım. Oyun basit bir oyun. Yormayan bir oyun. Biraz sabır isteyen bir oyun. Çünkü yer yer zorlanıyoruz. Sizler de zorlanacaksınız. Şu an mesela ben de zorlanıyorum. Biraz zamana da ihtiyacınız oluyor. Güçlenme adı altında ya da etkinliklerin gelmesi açısından. Şimdi oyuna başladıktan sonra bakın şurada Battle bölümü var. Zaten oyun sizi direktman Battle'a sokuyor. Size bir tane kahraman veriyor. Bu kahramanla size bir savaş, e, karşıda rakipleriniz var. Hani beşe beş kapışıyorsunuz gibi düşün. Güçlü olan kazanıyor. Ben mesela şu an burada tıkanmış durumdayım. Geçemiyorum. Çünkü kahramanlarım güçsüz. Yani bu levele göre güçsüz. Siz de mesela oyunu açtınız. üçüncü bölümde biraz takılacaksınız. Ya da altıncı bölümde takılacaksınız. Kahraman neden güçsüz? Çok basit aslında. Levelleri düşük. Bakın şu anda işte yüz kırk var. Bunun levelini yükseltmem lazım. Şu en düşüğünden gidelim. Şu, bunun levelini yükselttim mesela. Şu an mesela yükseltemiyorum. Benden yeşil iksir istiyor. Tamam, hemen diyor sana paket satayım diyor. Paket almıyoruz. Ondan sonra itemler zayıf. Mesela evet bunda iki kırmızı var. Ama bunda maviler var. Bunda koyu mavi var. Bunda bir sarı bir açık mavi var gibi. Yani iksirim yok. Tamam mı? Ne bileyim itemim yok. Yani tesisatım yok. Kahramanımın güçlendirmek için eline silah, üstüne kıyafet yok. Bu sefer biz Wild kısmına geçiyoruz. Wild kısmına geçtiğiniz zaman arkadaşlar ilk başta bu bölüm sizde kapalı olacak. Buradaki basit beginner diyor zaten. Yeni başlayanlar için. Bunları ilerleyerek buraya kadar alıyorsunuz. Bakın burada sekiz saatlik dört tane iksir veriyor. sekiz saatlik dört tane kristal veriyor. Ee, şu bizim itemlerimiz yani kıyafetlerimizi güçlenmek için çekiç veriyor. Altın veriyor. Kahraman taşları veriyor. Aynı zamanda kahraman kartları veriyor. Bunları alarak güçleniyoruz. Buraya kadar hemfikiriz. Yani güçlenme konusunda bir noktada sıkıştığınız zaman benim bakmam gereken yerler ne bileyim Wild kısmındaki görevler. Nerede ünlem görüyorsunuz? Basın arkadaşlar. Bakın mesela burada bir tane ünlem var. Ben buna girmemiştim. Burada bir tane canavarla kapışacaksın diyor. Daha önce şey yapmadığım için, e, kapışmadığım için ödüller nasıl görebilirim? Herhalde bir tur kapışmamız gerekecek. Kapışalım bir tur.
Denemiş olalım hem. Otomatikte zaten. dört x paketi arkadaşlar, şu an mesela benimki dört x gücünde. Bunun paketi var. İlk üç gün bedava. Şu an bir bedavalık süreçteyim. Yani satın aldığı zaman üç gün bedava. üç gün sonra abonelik yenileme tarihi iptal ederseniz üç gün bedavaya kullanmış olursunuz. Ama, e, bence alın. Zaten sıfır doksan dokuz bir paket. Ben aylık aldım iki doksan dokuza. Çünkü benim amacım, e, otuz leveli görmek. Otomatik şekilde biliyorsunuz savaş var. Burada ne kadar çok vurursanız ona göre bölümler var. Bölümlere göre etkinliğin sonunda hediyeler geliyordu. İşte Epic kırk dokuz olmuşuz. Bunun karşısındaki ödüllerimizi şimdi görebiliriz. Bana bunları veriyor. Güzel ödüller. Çünkü şu an zayıfım. Oyuna yeni başladım. Mesela nerede ünlem gördüm? Burada ünlem gördüm. Neden ünlem gördüm? İki tane sandık varmış. Almamışız. Eğer burada beş tane daha yaparsak aynı şekilde sandık ve kristal veriyor. Yani ünlem gördüğün yere basacaksın. Oyunu indirdik. Tamam mı? Savaşmayı öğrendik. İtemleri öğrendik. Şimdi paket demiştik arkadaşlar. Bakın. Şurada Top Deal kısmında ilk başta geliyor zaten Growth Pack. Bu dokuz doksan dokuz dolar karşılığında altı küsür dolar veriyor. üç dolara bize mal oluyor. Ama bunun karşılığında burada dokuz tane mücevher var. yüz artı iki bin yedi yüz satın almazsanız sadece yüz lira alırsanız free rewardları premium için satın alma yaptığınız zaman toplamda yirmi beş bin iki yüz elmas alıyormuşsunuz. Bu elmas bizim Keyla'mızı kırmızı yapacak olan olay. Bakın benim Keyla şu an kırmızı. Artı ben Keyla'yı kırmızı yapınca elime ne geçer? Şu an markette kırmızı silah yok. Hatta markette sarı çentikli yok. Burada, e, güçlendirme şöyle: mavi, mavi çentikli, mor, mor çentikli, sarı, sarı çentikli, kırmızı, kırmızı çentikli gibi. Bu aynı şekilde kahramanlara da aynı şekilde farkı, e, farkındaysanız. Şimdi daha pazarda bile yokken ben kırmızı bir tane şeye sahip oldum. Nasıl? Bakın burada ben şeyimi kırmızı Keyla'mı kırmızı yaptığım için, epik yaptığım için yani kırmızı epik bir tane sandık almış oldum. Bunun karşısında da bana bir tane asa düştü.
Asamızı buradan. E, bir tane de e, kafalık vardı. Kafalığı nereden aldık? Onu da buradan aldık arkadaşlar. Şimdi Keyla'yı kırmızı yaptıktan sonra, Keyla'yı çok kolay kırmızı yaparsınız. Şu dediklerimi yaptıktan sonra Keyla'nız birinci gün kırmızı. Neden? Bakın oradan yirmi beş bin tane elmas geliyor. İşte üç bin küsüre döndürüyorsunuz. Buradan sekiz yüz seksen beş doksan arasında bir çevrim oluyor. Ondan sonra e, şey var. Biliyorsunuz şu bölümleri geçtikçe size üç beş iki üç kafasına göre veriyor. Bunları yapıyorsunuz. Sezonda aynı şekilde bunları açtıkça buradan da size veriyor. Neredeydi? Honor'da mıydı? Hayır. Arşivde ama nerede? Aktivite, evet. Mesela on dokuz tane çevirince beş tane daha verecek. Artı neredeydi o? Şurada mıydı? Evet, burada on tane de buradan vermişti. Hani seksen doksan tane oradan, yirmi otuz tane buradan, otuz kırk tane buradan. Artı siz bölüm geçtikçe mücevher kazanıyorsunuz. Onları da alıyorsunuz. Mücevher önemli. Gelen mücevherlerin hepsini K ile bak. Birinci kular ilk yapmam gereken şey K ile kırmızı olacak. K ile kırmızı olunca ne yaptım? Eline bir tane kırmızı staff alabildim. Daha pazarda bile sarısı, sarı çentiklisi olmayan itemin ben kırmızısını almış oldum. Düşün ne kadar fark var. Ondan sonra yirmi beş oradan alıp bölümleri geçtik. İşte beş on buradan geldi. beş on K. Bunlardan bahsediyorum. Ondan sonra arkadaşlar bakın. Şurada Setting'de Redeem Code var. Google'a yazın. Tamam mı? Ee, Ever Legion kod yazın. Redeem kod yazın. Orada bir altı yedi tane kod vardı. İşte üç yüz veriyor, beş yüz veriyor. Onlardan da bir iki bin iki bin beş yüz arasında bir gelmişti. Birkaç sayfaya bakın, farklı farklı olabiliyor da. Yani bunları da yükleyeyim. İşte oradaki yazan kodu buraya yazın işte. Burası neydi mesela? Happy bilmem neydi. Happy Year'dı. Yazamadık ki. Happy iki bin yirmi beş gibi bir şeydi. Bir tane var. Kullandığım için hata vermişti. Bu diyor ki normal bir şey değil. Ya bunları da yaptın. Oradan da bir iki bin aldın. Bunları da K L'ye harcıyorsun. Tamam mı? Amacım dört tane K L düşürmek arkadaşlar. Neden dört tane? Şimdi kahramanları yükseltirken bize mor kahraman geliyor değil mi? Bu mor. Moru mor çentikli yapmak için bir tane daha mor lazım. Yani bu ikisini birleştirdiğim zaman tamam mı? Benim kahramanım mor çentikli oluyor. Mor çentikliyi sarı yapmak için, yani bir üst tura çıkartmak için herhangi iki tane bir Mor çentik istiyor yani ama aynı yerde. Mesela bu mor ya. Yani e, mordan mora demeyelim şimdi, kafa karıştırmasın. Maviden gidelim. Bunu birleştirdim. Tamam mı? Sarı çentikli yaptım. Mor yaptım. E, morla moru birleştirdim. Mor çentikli yaptım. Tamam mı? Yani bu oldu. Bunu birleştirmek için bana diyor ki herhangi iki tane bir mor çentikli kullan diyor. Yani şu ikisini kullanabilirim burada. Bu ikisini kullanabilirim. Sarı olması için ama kullanmayacağım çünkü dursun. Kullanmadığım kahraman olduğu için. Ya bunların sonunu bilmediğim için. Ama bu kızı mesela gri yapacağım. Ee, mantık bu yani. Dört tane elimde mor olduğu zaman bir tane kere düşürdüm. Değil mi mor? Bir tane daha düşürdüm. Mor çentikli oldu. Mor çentikli keylan burada. Ne lazım? Herhangi iki tane e, mor çentikli lazım. Mor çentikli sarı yapmak için. K ile mor çentikliyi koydum. İki tane de normal, iki tane sıradan mor çentikli kahramanı kullandım. Ne oldu? K ile sarı oldu. Bu sefer çentikli mor istiyor. Yani iki tane daha K ile düşüreceğim. iki artı iki dört. dört K ile sonrasında benim Keyla'm kırmızı oldu. Zaten siz iki yüz tane çevirdiğiniz zaman bakın bir de burada sandık var. Geçmişi görebiliyor muyuz burada? iki yüzü görebiliyor muyuz? Aşağıda mı kalıyor? Evet, görebiliyoruz. Bakın burada zaten kahramanlar, taşlar vesaireler geliyor. En altta iki yüz tane çevirdiğiniz zaman bir tane gelmiş. Belki size iki yüz tane bile gerek kalmayacak. Belki yüz tane çevireceksin. dört tane keylan düşecek. Ama iki yüze kadar üç tane düşürdüğün zaman bir tane de iki yüzün çevirmenden hediye geleceği için dört tane oluyor. Kahramanın Keylan kırmızı olmuş oldu. Bu biraz kafa karıştırdı. Oynayınca anlayacaksınız zaten. Bunu da yaptık. Değil mi? Evet. Güçlendim. Gene takıldım. Bakın ben de mesela takıldım. Şu an yapmayı düşündüğüm şey Wild'dan gene buraya gelip öncelikle Sin City'yi bitireceğim. Buradan işte kahraman e, takı yükseltme kağıdı ve buradan da kahramanın ekipmanı tesisatı yükseltmek için çekiç alacağım. Böylelikle Keyla'nın elindeki stafı yükseltebileceğim. Sonra buraya geçeceğim. Buradan aynı şekilde altın, mücevher ve kristal alacağım.
Buradan da aynı şekilde bakın silah var. Kıyafetler var. Şu aşamada sarı kıyafetler iyi. Bakmayın kırmızı var bende. O etkinliklerini aldım. Gösterdim size nereden aldım ikisini de. Buradan gelen kristallerle, yükseltme ekipmanlarıyla, e, kıyafetleri kullanacağım. Buraya geçebiliyor muyum? Buraya da geçebiliyorum. Sonra buraya geçeceğim. Bunu da bitireceğim. Bakın burada staff var. Kırmızı staff. Altın var. E, elmas var. Kıyafetler var. Kristal var. Hepsini burada göstermiş. Kapalı olduğu için ayarı göremiyoruz. Burayı görebiliyor muyum? Bir saniye. on üç dört. on üç dörtte de burayı açmış olacağım. Yani olay bu. Tamam mı? Bak oyunu indirdin. Keyla'yı kırmızı yapmaya çalıştın. Kırmızı Keyla'nın olduğu zaman zaten on bölüm bitiyor. Tamam mı arkadaşlar? Keyla'ya yükleneceksin. Sonra takıldığın yerde buralardan biraz yükseleceksin. Baktın gene takıldın. Gel Sky'a. Sky Tower'da yüksel. Çünkü buradan bize ne veriyordu arkadaşlar? Altın veriyordu. Elmas veriyordu. Kahraman taşları veriyordu. Burada yüksel biraz. Bunları da al. Kahraman düşür. Daha güçlü kahramanların olsun. Buradan gelen elmasları Keyla'ya saldır. Keyla'nın yükselsin. Hadi bunu da bir deneyelim. Açmışken. Yani birinci gün sonucunda Keyla'nız kırmızı olmuş olacak. on bölüm bitmiş olacak. Bu dediklerimi yaparsanız Keyla'ya bak, az kalsın hepsini tek başına götürüyordu. Bir de şöyle denemek istiyorum müsaadenizle. Ha, bak bölümü geçemediğin zaman da daha önceki videolarda anlattım. Kahramanların yerini değiştir. Kahraman değiştir. Ya elbet geçersin. Baktın hangisi nerede ölüyor. Mesela bu daha seri öldü gibi. Baktın gene geçemedin. Tamam mı? Çünkü geçeceğime inanıyorum ben bu bölümü. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Ekipmanlara gelelim. Bunu kaldıralım. Ayıdaki ekipmanları remove deyip buna giydirelim. Bir de böyle deneyelim. Gene olmazsa bir şey daha deneyeceğim. Hani bu şekilde kahramanların yerini değiştir. Bakın demin zorlanıyorduk. Şimdi çok rahat bir galibiyet geldi gibi.
Gelmedi, geldi. Güzel. Yani bu. Bakın buradan ne yaptım? elli elmas aldım. on beş tane kahraman taşı aldım. otuzluk şey aldım. Yani burada ilerledikçe de bölüm bölüm her beş bölümde bir büyük ödüller bunlar. Burada da ara ödüller var. Gibi arkadaşlar. Yani buraya kadar açıklayıcı olduğumu düşünüyorum. Sonuç olarak birinci günde Keyla'nı kırmızı yapacaksın. Birinci günde Keyla'yı kırmızı yaparsan sen o yirmi günde, e, sana işte yirmi günde on beş günde mi yirmi level olma görevi var ya, bir haftada bitireceksin. Ya bizim Telegram grubumuz var biliyorsunuz zaten. Orada bunları konuşuyoruz biz. Bu şekilde yaptığınız zaman yani direkt bunu olacak. Ha bu arada ben oyuna başladım. beşinci günden başladım. Bu beş günde yeni bir server açılıyormuş. Bugün mesela tekrar yeni bir server açıldı. Bu benim iyi oldu mu kötü mü oldu? Bir yönden iyi oldu. İşte diğer etkinlikleri beş gün önceden geleceğim. Bir yönden kötü oldu. Çok sıkıştım. Yani Kayla için iki gün harcayabiliyorum maksimum. <coughs> Pardon. Bakın ben buraya girdim. Bugün, dün başladım. Bugün yeni bir server açıldı. Büyük bir ihtimalle beş günde bir açılıyor. Çünkü ben oyuna girince millet uçmuş gitmiş. Güçler bir milyon olmuş. Biz daha üç yüz K'dayız. Ama sorun yok. Bir dahaki videoda hepsini geçmiş olacağım. Çünkü biz oyunu taktikle oynuyoruz. Mesela biliyorsunuz diğer, e, serverda bir önceki hesapta adamlar çok deli paralar harcıyorlardı yükselmek için. Biz taktikle yükseliyoruz. Yani para yatırmaya gerek yok. E, taktiklerimi kullanırsanız seri bir şekilde oyunu bitireceksiniz. Hem de paranızı kazanmış olacaksınız. Herkese teşekkürler. Bol kazançlar diliyorum. Aynı şekilde takıldığınız yerler olursa, e, videonun yorumlar kısmına yorum bırakarak ben dönüş yaparım. Gözden kaçan bir şey varsa onunla birlikte bilgi paylaşımı yapmış oluruz. İkinci gün görüşmek üzere. Kolay gelsin. Bol kazançlar.